Kızım, dersini yapabilir misin? Evet anneciğim. Dersini yap, sana sürprizim var. Hemen bakayım dersime. Aa, sakız makinesi. Ama çok yeme. Dersini yap öyle. Bu dikdörtgen. Bu yuvarlak. Bu üçgen. Bu kare. Aferin sana kızım. Ama çok fazla yeme, dişin ağrır. Tamam anneciğim. Sev hadi. Aferin. Şöyle bakın, burada yeşil, pembe ne güzel şeyler var. Şöyle döndüreyim. Birkaç alayım. Hop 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 hop. Şöyle. Aa, bana pembe gelmiş. Yiyeyim bari. Çok fazla yeme, tamam mı kızım? Tamam anneciğim. Tamam. Anneciğim, çok fazla yeme, sonra karnın ağrır. Tamam mı? Dişlerin çürür. Tamam anneciğim. Annem fark etmeden bir tane almam lazım. Çok beğendim. Hop. Arkadaşlar, siz de çok fazla şeker yemeyin, tamam mı? Evet arkadaşlar. Bay bay. Annem gittiğine göre yedim iki tane şeker.